Merhaba arkadaşlar. Bugünkü videomuzda Friday Night Funkin'de bulunan Whitty karakterini çizeceğiz. Videomuza başlamadan önce kanalımıza abone olmayı ve like atmayı unutmayın. Haydi hemen başlayalım. Kağıdımızın bakın böyle orta üst tarafına bir tane nokta bırakalım. Ve yukarıdan arkadaşlar bu noktaya doğru yuvarlak kafamızın şeklini oluşturmaya başlayalım. Yavaşça dikkatli bir şekilde oluşturalım arkadaşlar. Şu şekilde çektikten sonra şu sol tarafını biraz daha şöyle uzatıp bunu yukarıya doğru şöyle bir çizgiyle, ondan sonra şöyle sol tarafa ve aşağı tarafa bir çizgiyle buluşturalım. Sonrasında da bu çizgiyi şöyle hafifçe sola doğru kaydırdıktan sonra bu iki noktayı dik bir tane çizgiyle birleştirelim arkadaşlar. Şu şekilde yaptığımız bu bomba kafanın hemen üstüne şöyle fitilini eklemek için şöyle bir çizgi çekelim. Buna hemen paralel fitilin diğer bakın şöyle kısmını ekleyip şurada uç kısmını şöyle birazcık parçalamış olalım. Şuna da ipin izi olarak şöyle 2-3 tane çizgi bırakalım arkadaşlar. Sonrasında bakın tam bu orta tarafına gözünün olduğu kısmı ekleyeceğiz. Onun için şöyle bir çizgi çekelim. Hemen bunun paraleline sol tarafa da şöyle yukarıya doğru upuzun bir çizgi çekelim. Sonrasında da bunu alt taraftan bir tane eğriyle güzel bir şekilde birleştirip şu noktada bırakalım arkadaşlar. Aynısını hemen buradan yapalım. Şöyle çekip yukarı taraftan birleştirmiş olalım. Tam bakın şuraya bir tane göz bebeği ekleyelim. Diğerini de hemen şu noktaya eklemiş olalım. Şurada iki gözünün orta tarafına da kızlığına dair bir çizgi bırakıp bakın tam şu noktadan başlayan yukarıdaki çizgiye paralel aşağı doğru şöyle bir çizgi çekelim arkadaşlar. Yaptığımız bu çizgiyi şöyle bir dikdörtgene dönüştürüp sonrasında da tam şu kısmı şöyle bir ışık hüzmesi kısmı bıraktıktan sonra bu iki noktayı yine birbiriyle güzel bir şekilde birleştirelim. Aynısını şuraya da konduralım arkadaşlar. Şöyle bir ışık hüzmesi olmuş olsun. Şimdi artık yaka kısmımızı yapabiliriz. Bakın şöyle tuttuğumuz çizgiyi şu noktaya kadar çektik. Sonrasında bakın yaka kısmının şu kısmını da alıp şöyle orta noktaya kadar çekelim. Şurada bir omuz noktamızı şöyle atladıktan sonra bu iki noktayı şöyle birbiriyle birleştirelim. Şimdi bu omuz noktamızdan da aşağıya doğru upuzun o kol çizgimizi oluşturalım arkadaşlar. Hemen diğer tarafında karşılığını da şu şekilde koymuş olalım. Sağ tarafından da yakasının hemen alt tarafında şu çizgiye çektikten sonra bakın şuraya şöyle bir bombe bırakalım. Ve bu bombeyi hemen şu kol kısmımızla birleştirelim. Üst tarafını da yine aynı şekilde üst taraftaki çizgimizle birleştirmiş olalım. Tam bakın bu yakasının orta kısmından gelen fermuar çizgisini de şu şekilde aşağıya doğru indirelim arkadaşlar. Tam bakın şu kısmı da hemen kıyafetinin cep kısmını şu şekilde oluşturup aşağı tarafla birleştirelim. Buradan da bu çizgiyi yine aynı şekilde devam ettirip sağ tarafa ilerletelim arkadaşlar. Şimdi şuradan çıkan kolumuzun şeklini yapacağız. Onun için bakın şuraya kadar bir çizgi çektikten sonra buradan şöyle bir aşağıya doğru sağ çizgi, sonrasında da yine bir tane şöyle bombeli çizgi koyup şu noktada durduralım. Tam bu kısma elimizi yapacağız. Onun için arkadaşlar şöyle bir ilk önce eğri çizelim. Yaptığımız bu eğrinin üst tarafından bakın şöyle çevirip hemen şöyle ilk parmağımızı oluşturalım. Sonrasında da şu noktadan gelen hemen şöyle ikinci parmağımızı, şöyle üçüncü, şöyle dördüncü, şuradan gelen beşinci parmağımızla beraber şu üst tarafları şöyle bombelikle birbirine bağlayalım arkadaşlar. Sonrasında da tam bu noktaya şöyle elinde bulunan mikrofonun taban kısmını yerleştirdikten sonra elimizi şu şekilde birleştirelim ve bunun üstüne de kocaman bir tane mikrofonun kendisini, yuvarlağını kondurmuş olalım. Hemen mikrofonun üstüne de o tel tel olan çizgilerini yerleştirelim arkadaşlar. Bunu hemen paralellerinde yapalım. Bu şekilde. Hemen bu kısımda diğer elimize devam edelim. Bakın şöyle bir çizgi çekelim. Şunu da uzattıktan sonra şuradan gelen hemen ilk parmağımızla beraber bilek çizgisini aşağıya doğru uzatalım. Sonrasında hemen şuraya ikinci parmağımızı, şöyle üçüncü parmağımızı, şöyle dört, şöyle son parmakla da şurayı birleştirelim. Artık bacak kısmına geçebiliriz. Onun için bakın şöyle aşağıya doğru kocaman bir tane eğri yaptık. Sağ taraftan da bakın yine aynı eğriyi uzatıp aynı noktanın karşılığına şöyle bırakalım. Bakın şuradan gelen upuzun ve eğri olan şu bacak kısmını şuraya kondurup şurada hemen bir tane paça çizgisiyle beraber alt tarafını tutturalım. Buradan da yine şöyle diz kırığıyla beraber çekip şurada da yine bir paça çizgisiyle alt tarafını güzelce şöyle tutturalım arkadaşlar. Çok az bir kısmı kaldı. Ayakkabılarımızı yapalım. Şöyle bir eğri. Buradan da bakın şöyle bir eğri ile beraber taban çizgisini ve tabana hemen paralel olan diğer çizgimizi ekleyelim arkadaşlar. Sonrasında da tam şu noktadan çıkan ayak ucu çizgisiyle beraber şu arka tarafına da bir tane yuvarlak konduralım. Şuradan da gelen iki tane iplik çizgisini unutmayalım arkadaşlar. Aynısını bu taraftan yapıyoruz. Hemen şöyle bir arka taban çizgisiyle önden gelen çizgiyi alt tarafta düz bir şekilde buluşturalım. Ve sonrasında da hemen bunun paralel çizgisini ekleyelim arkadaşlar. Şöyle üst taraftan gelen ayak ucu çizgimizi ekleyip hemen şuraya da bir tane yuvarlak konduralım. Sonrasında da iki tane bağcık çizgimizi eklemiş olalım. Böylelikle resmimizi tamamladık arkadaşlar. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.